Herkese merhaba beraber bugün sizlerle Unfair Mario oynayacağız. Daha bir iki kere oynadım. Dışarıdan komşular bağırıyor. Bana bağırmıyor ama olsun. Neye bağırıyorsunuz? Her neyse olsun, her şey olsun. Başlayalım. Çılgın dönebilirim. Olabilir, bilmiyorum. Daha videonun başlarında çılgına döndüm. Şuraya yaptım biraz, şuraya kadar falan yaptım. O yüzden 5 kere öldüm. Şimdi 6. ölüş oldu. Bununla ilgili cezalı video unuttum yine. Gelebilir. Konuşunca oynayamıyorum. Hop. Hop. Hayır, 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 hayır ya. Tuzak değil orada. Çok sinir bozucu ya. Ya al. Bu da yeni seri arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hatta oh. Sana atlasam o bir bok olmadı. Au! Bir şey olmadı demiştim. Ya. Ha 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 ha, atladım, tamam. Buraya atladım, bir şey olmadı. Şuraya atlayalım. Hayır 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 hayır. Video delirebilirim bu oyunda ya. Aha. Evet, bunda bir bok olmuyor. Nereye atlayacağım? Oba. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Checkpoint, checkpoint, checkpoint aldım. Oh tamam, güzel. Ya hayır. Ya. Biliyordum bak. Biliyordum bu şey yapacağını. Ya amaç ne oradaki? Ha tamam.
Ha, arkadaşlar söyleyecek söz bulamıyorum. Çok sinir bozucu. Hayır. Ha, tamam. Kazandım mı? İlk defa oynuyorum Mario. Pardon. Next level. Watch. Abi bok olmadı. Ya hayır hayır. Ya. Buna facecam eklesem acaba neler olabilir? Ben onu Lan. Hadi. Buraya mı bu? Vurma. Aa, öldürmedi. Aa! Oo! Tövbe estağfurullah ya Allah'ım ya. Ya hayır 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 ya. Unutuyorum. Abi o geri yerden ne kadar blok. Ah tamam, şuradan çıktım. Bir de buradan ver. Tamam. Şuradan şöyle bir geçelim. Abi! Arkadaşlar bu videoya tam tamına 4 like gelirse 4, çünkü çok sinir bozucu bölüm. İkinci bölümünü getirip facecam koyacağım. Daha ikinci bölüm gelir de facecam koyarım dördüncü bölüme. Ona göre ha, bir şey yoktu ki burada. Kafayı yiyeceğim ya. Bu oyunu yapanın Space'e basarken klavyeyi kırıyorum artık. Ha bak şuradan ha. Hop. Ha. Onun içinden geçebiliyorduk aynen. Bir dakika, geri gidiliyor mu? Aa, tamam boşver, bildiğimiz yere gidelim. Ha, burada bir şey olmuyor. Güzel. Bu burayı bak, bu bölgede hep buraya yeri neden bundan yapmıyorsunuz ya? Nedir bu sizden çektiğim ya?
Unutu. Tamam, burası böyle. Tamam. Buraya yapıyorum. Geçiyorum. Tamam, güzel. Güzel. Buraya da atladım. Buraya da atladım. Buradan buraya atladım. Ya space'e bastım. <laughs> Ağlayacağım ya. Allah'ım ya. Hop. Hop. Bir bok olmasın. Düşseydim var ya. Ha. Bu oyunu yapan kişi kaç saat düşündü bu oyunu yapmak için? Bu oyunu yapan kişi psikopat mı? Cidden. Abi nasıl geçeyim? Burada biliyordum ben böyle bir şey olacağını ki. Hı. Like istemiyorum ya, bırak, öbür video gelmeyecek. <laughs> Şaka yapıyorum. Like atarsanız, beğenirseniz bu seriyi gelecek. Lütfen bir bokluk yapma. Demek ki bazen oyuna inanacaksın. Hayır. Hayır. Orada olduğunu unuttum. Hayır. Heh. Şimdi ama hayvan gibi oyun yapıyorsunuz ya. Al. Yine mi güvenecektik? Oyuna güven olmaz abi ya. Oyuna güven olmaz aslında. Herifler bazen şeylik yapıyor, bazen de doğru söylüyor. 55 kere öldüm ya. 55. 55.
Delireceğim. Ha, şuradan zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Şuraya zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Şu an klavyeyi kırdım. Hayır, hayır. Neden? Video kaç dakika oldu ya? 10 dakika ne ara geçti la? Ben o kadar oynadım mı bu oyunu? Her neyse, ben bu bölümü bitireceğim. Tamam, buraya atladım. Bak çok iyi oynamam lazım. Buraya da atladık. Şuraya atladık. Buraya atladık. Şuraya atladık. Tık tık. Oha, düşmedim. Tamam, buraya atladık. Bak yavaş yavaş buraya atladık. Buraya atladık. Buraya atladık. Oraya. Artık o kadar sinirlendim ki bu oyunda acaba sinirlenmeyen biri var mıdır ya? Böyle geçemeyip. Ama oyun bayağı sarıyor. Oh. Bitti. Bitti. Komple bitmedi. Birazcık daha oynayayım. Ya. Troll mü ya bu oyun? Cidden troll ya. Thank. Oyuna güven. Oyuna güveneceğim. Oyuna güveneceğim. Oyun ne derse o şimdi. Ay senin gibi. Son bir kere, ay iki son ölüşüm bu son ölüşüm olsun. Daha kelimeyi bitiremeden öldüm. Bu son deneyiş. Bir dakika, bir dakika. Biz nereye atladık? Tam ortaya mı? Hı. Oyuna güvendik. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi komaya girmeden önce oyunu bitirdiğime sevindim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.